Haftalık Kur'an'a hoş geldiniz. Sizlerle 3. cüzdeki Bakara suresinin son ayetini paylaşmak istedim. Uzun bir ayet olduğu için sadece ilk kısmı üzerine biraz konuşmak istiyorum. Estaizu billah. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Arapçada teklif sözcüğü yükümlü olmak anlamına gelir ve Allah kimseye yük vermez. Allah kimseye taşımayacağı ağırlıkta bir yükümlülük vermez. Yani sizin, benim ve hepimizin hayatta yaşadığı sıkıntılar aslında kaldırabileceğimiz miktarda bizlere özel olarak gönderilmiştir. Başka birinin yaşadığı bir sıkıntıyı ben kaldıramayabilirim. Benim yaşadığımı da başkası kaldıramayabilir. Hayatta tecrübe ettiğimiz mutluluklar veya zorluklar ve mücadele ettiğimiz şeyler aslında kendi kişiliğimize göre şekillendirilmiş şeylerdir. Allah hiç kimseye taşıyamayacağı ve özellikle üstesinden gelemeyeceği bir yük vermez. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Bu ayet hakkında çarpıcı olan bir diğer şey ise hepimizin eşit bir şekilde yükümlü olduğu şeyler vardır. İslam'da bazı emirler vardır ve onlar için şöyle diyemezsiniz: sen yapabilirsin ama ben yapamam. Kişiliğim 5 vakit namaz kılmaya uygun değil, bunu diyemezsiniz. Maşallah sen kılıyorsun ama Ramazan ayı dışında bunu yapmak benim için genellikle imkansız. Böyle bir bahane üretemezsiniz çünkü bu emir Allah'ın hepimiz için gönderdiği az sayıdaki emirden biridir. Bunu yapmaya gücü yeten tüm insanlara emretmiştir. Bu konuda çok ama çok az istisna mevcuttur. Ancak bu istisnalarda da çok fazla detay bir araya gelmelidir. Detaylar bir araya gelse bile bazı fikir ayrılıkları vardır. Bu emirler büyük oranda evrenseldir. Müslümanlara yasaklanmış ve onlara emredilmiş önemli şeyler vardır. Bu konuda şöyle bir bahane üretemezsiniz: Benim namaz kılmaya müsait bir yapımın olmadığını Allah da biliyor. Veya ben sabahları erken kalkan biri değilim, o yüzden sabah namazı kılamam. Bunlar mümkün değildir. Allah bizlere bu yükü yüklemiştir ancak her bir insanın günde 5 vakit namaz kılabileceğini bildiği için yapmıştır. Tüm insanlar ve tüm Müslümanlar haramdan uzak durabilirler. Bunları yapabilecek kapasiteniz var ve ben yapamam dediğinizde ve kendinizi buna inandırdığınızda o halde Allah'ın sizin yapabileceğinizi söylediği bir şeye karşı gelirsiniz. Yapabilirsiniz. Biz bu emirleri yerine getirecek kadar güçlü olmasaydık Allah bize yapmamızı emretmezdi. O halde şu soruyu sormalısınız: yapamam dediğimde kendime doğruyu mu söylüyorum? Veya Allah evet yapabilirsin dediğinde yalan mı söylüyor? Yapamayacağımızı düşünseydi bize bunu emretmezdi. Hep birlikte kendimize bu soruyu sorup gerçekten dürüstçe cevap vermeliyiz. Özellikle de söz konusu olan Allah'ın kesin emirleri ise. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha ve son olarak leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Bu güzel kısım içinde bir dakikanızı alacağım. Allah buyurur ki, kişinin kazandığı şey onundur. Ne kazanıyorsa onun olacaktır. Günah, haram açısından kazandıkları ise ona karşı kullanılacaktır. Yani hem lehinize olan kazançlarınız hem de aleyhinize olan kazançlarınız vardır. Arapçada kesebe sözcüğü kazanması kolay olan iyi ameller için kullanılır. Size faydası olan şeyler. İktesebe sözcüğü ise kazanması daha zor olan kötü ameller için kullanılır. Bu tuhaftır çünkü günahlar işlenmesi kolay şeylerken sevaplar işlemesi zor olan şeylerdir. Fakat Allah bize bu ayette bir sır veriyor. Günahlar kısa vadede kazanılması kolay olanlardır. Fakat uzun vadede onlar için ödediğiniz bedel çok daha zordur. Allah'a itaat etmediğiniz için zorluklar ve sıkıntılar açısından başınıza gelen şeyler o kadar fazla olur ki günah işlemek aslında hiç kolay değildir. Bir şeyler çalmak son derece kolaydır ancak hapis yatmak o kadar kolay değildir. Yani zamanında yaptığınız aptalca bir şey size çok kolay görünüyor olabilir. Fakat ödediğiniz bedelle kendinize çok zor ve kötü bir şey yapmış olursunuz. Bir iş bulmak, çok çalışmak ve helal para kazanmak çok zor görünüyor olabilir. Fakat sizi öyle bir sıkıntıdan kurtarır ki yaptığınız şey o sıkıntının yanında çok kolay kalır. O sıkıntıya göre bu çok kolaydır. Allah iyi ve kötü amellere bu gözle bakmamızı ister. İyi ameller çok daha fazla çaba gerektirir ama Allah bu amelleri kolay kılar. Kötü ameller çok ama çok daha kolay görünebilir fakat hepsinin bedelini fazlasıyla ödersiniz ve hayatınızda ne kadar zorluk çıkardıklarını görürsünüz. Bu yüzden sorumluluk açısından Allah'ın verdiği yükümlülükleri gözünüzde büyütmeyin ve günahların ağırlığını küçümsemeyin. Günah benim kime ne ki diye düşünmeyin. Bu günahların yarın hayatınızda ve özellikle ahiret gününde sebep olabileceği zorlukları ve sıkıntıları düşünün. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.